Öğrenmek istediğim şey şu. Neden bazıları kutsal kitabımız Kur'an-ı Kerim varken hadislerin peşinde gezer? Hadislerden örnek verir. Hadis nedir? Hadis nedir biliyor musunuz? Hadis İslam tarihidir ve hiçbir şekilde hüküm veremez. Yani hadislerle Müslümanlığı yaşayamazsınız. Ama Kur'an-ı Kerim'den yola çıkarak ahiretinizi yapabilirsiniz. Şimdi elimdeki bu kitaplara bir bakın. Ne bunlar? Hadis kitabı. Şöyle yakınlaştırayım birini. Hemen şunu da yakınlaştırayım. Gördüğünüz gibi hadis kitabı. Ve Kur'an-ı Kerim'in Türkçe mealini de yakınlaştırayım şöyle. Öğrenmek istediğim şey şu. Neden bazıları kutsal kitabımız Kur'an-ı Kerim varken hadislerin peşinde gezer? Hadislerden örnek verir. Hadis nedir? Hadis nedir biliyor musunuz? Hadis İslam tarihidir. Hadis dediğiniz şey tam olarak İslam tarihidir. Ve hiçbir şekilde hüküm veremez. Hiçbir şekilde size cezalanacağınız veya yargılanacağınız konusunda net bilgiler sağlayamaz. Yani hadislerle Müslümanlığı yaşayamazsınız. Hadislerden yola çıkarak ahiretinizi yapamazsınız. Ama Kur'an-ı Kerim'den yola çıkarak ahiretinizi yapabilirsiniz. Sevap kazanabilirsiniz. Bunu okuyup, uygulayıp belki takdir görürse cennete gidebilirsiniz. Ama bunları okuyarak, bunların içindekini yaparak cennete gitme garantiniz yok. Kur'an-ı Kerim varken başka hiçbir kitaba aldırış etmeyin. Az kaldı unutuyordum. Şarlatanlardan da uzak durun. Hadi görüşürüz.